Evet çocuklar. Hadi artık dersimize başlayalım. Hocam biz niye 3 öğrenci kaldık? Yavrucuğum bak şimdi. Diğer arkadaşların gelecek ama onlar bir saat sonra gelecek. Onlar geziye gitti, siz gitmediniz. 3 kişi kaldığından dolayı ben de sizinle kalıyorum. Anladınız mı? Anlamadık, anlamadık. Ah sizi şapşal şeyler. Bir saat sonra. Hocam gezi gerçekten harikaydı. Aynen haklısın Scutalo. Zor sığdım kapıya ya. Aynen ben de çok zor sığdım. Tamam çocuklar. Sanırım birkaç kişiyi yanıma almam lazım. Zaten bu bakayım bir tablete. Tabii tabii. Bugün yani Perşembe değil mi? Bugün sizden 2 kişi yanıma alacağım. Hocam en son sıra bendeydi. Dün Scutalo ve Bonk Bonk oturmuştu. Sıra bende. Ve Rarity ile birlikte oturacağız. Evet öyle. Durun çocuklar bir sıraya bakayım. Rarity ve Rainbow. Ne? Ben seninle hayatta olmam. Gel buraya Flutter. Shine. Geliyorum ya. İşte ise onunla olmaktan daha iyidir. Burada tek başıma otururum daha iyi. Kaysana be. Çatlama çatlama kaydım. Terbiyesiz şey. Sen o şey. Dönün önünüze, çok fazla konuştunuz. Sakın bana karışma. Yoksa sonu fena olur. Ha tamam hadi göster. Ya susun bir dersi. Dersi anlayamıyorum sizin yüzünüzden. Uyuzlar. Öğretmenim sen devam et. Tamam çocuklar. Şimdi size toplama çıkarmayı öğreteceğim. Şimdi mesela önce toplamadan başlayalım. 6 ile 6'yı toplarsak kaç eder? 16, 12, 16 veya 12. Hocam 12. Evet. Şimdi bana işlemi yapar mısın tatlım? Tamam öğretmenim. Merhaba arkadaşlar. Ben LPS Miniş Dünyası kanalından Rarity. Arkadaşlar ben Ponilerin bir günü videosu çektim. Ve kadın oyuncu yorumlara yazmış. Poniler sınıfta diye bir video çeker misin yazmış. Ben de tabii ki Çekerim yazdım. Veya öyle bir şey yazdım. Unuttum her neyse. Arkadaşlar ve çektim. Zaten video çekmek için düşünüyordum. Ne çeksem diye düşünüyordum, böyle aranıyordum. Kadın oyuncu yazdı ve ona teşekkür ederim. Aklıma bir fikir getirdi. Kadın oyuncu daha video istiyorsan yazabilirsin. Ve bu arada arkadaşlar beni okuldan... Ups. İpek eğer bu videoyu izlediyse arkadaşım İpek oda turunu hala çekemedim. Çok özür dilerim. Kahrımdan ölüyorum ya. Bir de kıza söz verdim. <laughs> Her neyse, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Daha pony videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazıp videoyu beğenmeniz yeter. Eğer arkadaşlar daha pony videosu istiyorsanız bir de 10 veya 15 beğeni istiyorum. Pek sanmıyorum o kadar olacağını ama. Her neyse, bay bay.